Herkese merhaba sevgili izleyiciler. P A T V kanalına hoş geldiniz. Ben Zehra Nurduran. Bugün sizlere gündemdeki haberleri aktaracağım. Yoğurt kovasında bir kilo iki yüz kırk bir gram altın yakalandı. Edirne'den çıkış yapan bir yolcu otobüsünde yoğurt kovasında gizlenmiş bir kilo iki yüz kırk bir gram altın takı ele geçirildi. Bulgaristan'ın Kapitan Andreevo gümrüğüne gelen Flibe plakalı otobüs Bulgar gümrük görevlerince risk analizine takıldı. Otobüs detaylı kontrol için arama noktasına alındı. Koltuklardan birinde bulunan iki plastik poşetten birinde beş kilogramlık yoğurt kovası dikkat çekti. Kovayı açan gümrük memurları yoğurdun içine batırılmış yedi şeffaf paket içinde altın takılar buldu. Zincir, bilezik, kolye, küpe, yüzük, madalyon, taç ve kravat iğnesi gibi çeşitli altın eşyaların toplam ağırlığın bir kilo iki yüz kırk bir gram olduğu, yaklaşık yüz on beş bin euro değerinde bulunduğu belirlendi. Yapılan incelemede altınların elli yaşındaki Bulgaristan vatandaşı N M'ye ait olduğu tespit edildi. Olayla ilgili Haskovo Bölge Savcılığı tarafından soruşturma başlatıldı.